Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selam olsun. Hoş geldiniz mutfağıma. Arkadaşlar bugün şöyle çok basit, yaza yakışacak serin bir salata yapacağım. Evvela şöyle iki tane orta boy patatesimi haşladım. Onları hemen soyup rendeleyerek işe başlayacağım. İçindekileri ayrıntılı şekilde açıklamalar bölümüne yazacağım inşallah. Soymuş olduğum patateslerimi şöyle rendenin iri tarafıyla rendeleyeceğim. Patateslerimi rendeledim. Şöyle iki tane de orta boy salatalık kullanacağım. Kabuklarını soymadan ben hazırlayacağım. Şöyle minik minik doğrayacağım. Eğer minik minik doğrayamazsanız arkadaşlar rende de yapabilirsiniz. Salatalığımı da küçük küçük doğradım bu şekilde. Şöyle bir kase mısırım var, konserve mısır. Onun hepsini almayacağım. Üzerini süslemek için birazını kullanacağım. Şöyle bir çay bardağı kadar da konserve mısır aldım. Hemen şöyle bir kenara alıyorum. Burada 4 su bardağı kadar yoğurdum var. Yoğurdumun bir kısmı süzme yoğurt, bir kısmı normal yoğurt. Şöyle bir karıştırıyorum. Küçük bir deste dereotu doğradım. Onu da alıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz alıyorum. Şöyle 3 diş sarımsağım var. Sarımsağım çok küçük olduğu için 3 diş kullanıyorum. İri olursa bir diş yeterli olur arkadaşlar. Onu da eziyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Son olarak bir kaşık da mayonez alıyorum. Karıştırdıktan sonra şöyle tepsime döküyorum. Ve hepsini birbirine karıştırıyorum bu şekilde.
Evet arkadaşlar, karıştırmış olduğum harcımı şöyle yaydım tepsime. Düzleştirdim üzerini. Üzerini istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben şöyle mısır ve salatalıkla süsleyeceğim inşallah. Şöyle ince ince dilimlemiş olduğum salatalıklar kullanacağım. Evet arkadaşlar, üzerinde süsledim, bitirdim. Hazır bu şekilde. Şöyle üzerini streçle kapatıyorum. Bu şekilde dolaba alıyorum. 1,5-2 saat bekleteceğim. Sonrasında servise alacağım. Evet, bugün de tam bir yaz salatası yaptık. Serin salata, salatalıkla patatesli harika bir salata oldu. İnşallah sizler de yapar ve beğenirsiniz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.